Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre ülkemizde çoğu yerlerde ciddi derecede sıcaklıkların artacağı, bundan dolayı yüksek sıcaklık uyarısı yapıldığı ifade edildi. Bazı yerlerde sıcaklıkların diğer ülkelerde olduğu gibi ölümcül derecelere gelebileceği ifade ediliyor. Bundan dolayı vatandaşları dikkatli olmaları konusunda meteoroloji yeniden uyarısını yeniledi. Rüzgar uyarısı da geldi. Rüzgarın Marmara ile Kuzey Ege kıyılarında kuzey ve kuzeydoğu yönlerden yer yer kuvvetli olaraktan eseceği beklendiğinden dolayı yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli olunması ifade edildi. Özellikle Marmara, Kuzey Ege, Kuzeydoğu yönlerinden esecek rüzgardan dolayı. 23 tane ilimizden bahsedilerekten sıcaklık uyarısı yapıldı. Bu 23 tane ilimiz ise Denizli, Aydın, Muğla, Antalya, İzmir, Manisa, Adana, Hatay, Kilis, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adıyaman, Urfa, Diyarbakır, Elazığ, Tunceli, Erzincan, Bingöl, Batman, Siirt, Mardin, Şırnak ve Ağrı. Bu 23 tane ilimizde sıcaklıkların 2-3 günlük periyotta ciddi derece olacağı, 40 derecenin üzerine çıkması beklendiğinden dolayı bu illerde vatandaşlara tedbirli olmaları konusunda uyarılarını yeniledi Meteoroloji Genel Müdürlüğü yaptığı son paylaşımında. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.